BUĞLEMİN annesi ne yapıyorsun? Ayakkabıyı bitirmişsin. Ayakkabı çikolatayı.
Evet, çikolata yiyorum.
Ama bu kadar çok yeme annesi. Baksana çikolatadan hiç kalmamış.
Neden? Bana ne?
Her tarafından yemiş. Bak nasıl yiyor arkadaşlar. Ama hasta olursun böyle, karnın çok ağrır.
Bir şey olmaz.
Bence yeme bu kadar.
Ay.
Yememelisin.
Ay.
Ver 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 ver.
Ay karnım karnım karnım.
Ver ver çikolataları. Ay bütün çikolataları yemişsin.
Ay karnım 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 karnım.
Aman Allah'ım, karnına bakın arkadaşlar. Ne yapacağız?
Ay karnım.
Ama ben sana söylemiştim bu kadar çok yeme diye.
Aa, karnım.
Ne yapacağız şimdi?
Ay doktoru çağır.
Doktor. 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 Doktor neredesin?
Ay.
Gel koş. Ay koştu, koş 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 gel doktor Buğlem.
Ay doktor.
Buğlem.
Doktor yardım et.
Annenin haline bak Buğlem.
Ay çok teşekkür ederim doktor.
Görüyor musun annenin halini? Ay ne yapacağız şimdi? Ay balon gibi şişmiş.
Ay doktor.
Ay nasıl yapacağız Buğlem?
Yardım et.
Hadi çabuk aç doktor setini. Aç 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 aç, içinde neler varmış bakalım.
Baba bana ne mi dedi?
Efendim?
Bana ne mi dedi o?
Bana ne demez babacığım, kim diyecek sana bana?
Baba ama demin duymuştum.
Demedi öyle bir şey babacığım, ben de duyardım.
Demin dedi. Çikolatayı ararken dedi.
Öyle mi dedin? Seni gidi seni.
Demedim.
Demeyecekmiş bir daha.
Dedi.
Söyle, deme de bir daha.
Sen demin.
Tamam bir daha demem doktor, kızma.
Hadi muayene edelim, yoksa çok hasta, baksana karnına Buğlem davul gibi şişmiş. Yardım edelim çabuk.
Karnımda bir şeyler oynuyor.
Aa ne oynuyor içinde?
Bilmiyorum.
Yoksa bulut mu?
Fıkır fıkır yapıyor, vuruyor.
Bulut oynuyormuş Buğlem.
Evet.
Hadi çabuk muayene et, kurtaralım. Kardeşin de var orada, kurtaralım çabuk. Hadi Buğlem'in kardeşi de var.
Yardım et doktor.
Annen hamile zaten. Bakalım. Bu.
Benim de hemen kulaklarım kısıldı.
Evet hemen. Bak bakalım. Bulut'ta bir şey var mı?
Yok.
Tamam Bulut iyi. Tamam Bulut iyiymiş annesi,
Evet iyi.
Ay tamam tamam.
merak etme. Tamam Bulut iyi.
Aa, üstümü bırakmıyor.
Heh. Ateşine bak, ateşine bak hemen. Ateşine bakalım.
Ay.
Ateş nerede ateş? Önünde kız, önünde. Öbür tarafta. Öbür tarafta ha. Ateşine bak çabuk, annenin ateşi çıkarsın.
Ay doktor.
Hadi doktor. Ay koy koluna.
Koy kolumun arasına şuraya. Heh.
Koy.
Sağ ol doktor.
Heh, dursun, bekle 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 bekle.
Bekle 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 bekle.
Bak bakalım kaç olmuş. Bak bakalım.
35 9 2 9.
Aman Allah'ım çok yüksek.
Aman Allah'ım, o nasıl bir ateş öyle?
Baksana.
Ay.
35 9 2 9 9.
Çok yüksek Buğlem, hemen al başka bir şeylerle bak bakalım.
Ay.
Neyle bakacağız şimdi? Bu ne, iğne mi yapacağız hemen?
Ay.
Bakma.
Annesi sen çünkü hamilesin.
Aa!
Hamile olduğu için hemen iğne yapmamız gerekiyor sana.
Hayır.
Acıtır mı Buğlem?
Çok acır.
Doktor Buğlem.
Hayır minicik.
Tamam acıtmayacak annesi.
Hayır.
Öp anneni, ikna et. Öp anneni. Öp anneni.
Aa, acıyacak mı? Acır mı?
Acımayacak, acımayacak. Annesi az önce ben de oldum. Acımıyor hiç.
Tamam.
Tamam hadi yap bakalım Buğlem.
Bu zaten minik. Baksana şuna.
Tamam peki.
Hadi yap bakalım.
Bak şimdi.
Bak şimdi yapsın Buğlem. Psst. Gördün mü? Bak hemen iyileşeceksin.
Ay, birazcık acıdı ama sanki.
Aa, birazcık indi sanki Buğlem. Birazcık daha şişmiş.
İnci.
Biraz daha şiş kalmış.
Bak.
Neden öyle?
Kardeş Çünkü kardeş büyüdü ondan şişi.
Ha, annenin karnında kardeş var. Ondandı değil mi? Annen hamile miydi?
Hı hı.
Annesi hamile, kardeş var. O yüzden.
Bak benim elime ne oldu?
Bak bakalım bu.
Oo, ne oldu?
Aa.
Küçücük bir şey.
Küçücük bir uf olmuş. Bak bakalım.
Bulem. Bulem. Bulut'u dinle bakalım. Bulut'u dinle. Stetoskopla dinle bakalım bir nasılmış Bulut.
Tamam.
Stetoskopla tekrar dinleyelim. Dinle bakalım kardeşi nasılmış Bulem'in. İyiymiş mi? Dinle bakalım. Dinle. Kardeşi nasılmış bakalım. Sor bakalım nasılsın de.
Nasılsın?
İyiyim ablacığım, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Aa, iyiymiş değil mi Bulem?
Elimde bir uf var.
Evet, öpeyim geçsin, getir. Öpeyim, öpeyim.
Ama öpeye saatte ki geçmez.
Bakayım gel. Geçmez mi?
Yok.
Aa, bakın arkadaşlar, Bulem'in eli uf olmuş.
Baksana.
Öpeyim ben. Öptüm.
Bak ama yine de geçmedi.
Birazdan geçecek. Geçecek, birazdan geç.
Ben çok teşekkür ederim doktor. Gel bir teşekkür edeyim sana.
Sarılın, bay bay yapın bakalım.
Şimdi ben yine bir ateşime bakayım.
Ay. Gel bir bay bay yapalım.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Kapatma dur baba.
Tamam, kapatmıyorum. Bir ateşine bak bakalım bir daha.
Ateşime mi bakacağım? Bak bakalım.
Kaç olmuş? Bekleyelim bakalım.
Bekle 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 bekle.
Kaç?
35, 30.
Ha, düşmüş. Harika.